Sol ayağımızı atarken sol direk.
Sokakta, aile içinde herhangi bir e, durumla karşılaştığımızda kendimizi savunmak adına iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Saldırıya uğradığımda saldırıyı yapan kişinin neresine vurmam gerektiğini öğrendim. Bu benim için çok faydalı oldu. Daha önce hiç bilmiyordum bunları.
Kendine doğru çekiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin kadına yönelik şiddeti engellemek amacıyla kadınların bu savunma sporlarına olan ilgisini arttırmak hem de kendilerini koruyabilmeleri için böyle bir program düzenlediler ve ben de gönüllü olarak onlara ders vermek için geldim.
Kadınlarımız dışarıda herhangi bir olası şiddete karşı karşılaştıklarında ne yapabileceklerini, nasıl kendilerini savunabileceklerini öğretmeye çalışıyoruz.
Kadınların kendisini savunma amacıyla e, yararlı bir etkinlik olarak gördüm.
Etkinlik kadınların kendilerini korumaları açısından bence çok iyi oldu.
Özellikle kadınlarımızın son zamanlarda gördüğü şiddet, maruz kaldığı çeşitli taciz olaylarından sonra kendilerini korumaları için çok faydalı olacağını düşünüyorum.